Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 3 gün demişim, pardon. Dur bir oğlum, kaçma. Yarın arkadaşlar yavru kuşlarımızı sahiplendireceğiz. Son kez bir video çekelim istedim. Son kez bir uçuralım istedim. Arkadaşlar kısaca bahsedersek bu mavi beyazın kardeşi, şuradaki beyazın sarı farklı bir anne babadan. Arkadaşlar şöyle bir son kez bakalım. Arkadaşlar bu kuşta yani söyleyeceğimiz bir şey varsa o da şudur. Damızlık olarak ayırsaydım kendimi herhalde bunu ayırırdım. Çünkü büyüklük olarak ondan sonra 3 ayda acayip kızıştı. 3 aylık bir kuş arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kuş. Şöyle biraz uçuralım. Artık kavun da uçuyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Hani biraz daha zayıf uçuyor diğerlerine göre ama sonuçta uçtuğunu söylemek mümkün. Ama çabuk yoruluyor, işte o var. Çünkü daha bayağı bir küçük. Şöyle çekelim. Beyaz ve maviyi bir kişiye, kavunu da farklı bir kişiye vereceğiz arkadaşlar. İki kişiye vereceğiz. Umarım yeni evlerini severler. Dostlarım bu videomuz pek uzun olmayacak çünkü acayip geç yükleniyor. Bu videomuz da bu kadar olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bu videoyu da likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın.